Sorumuza devam edelim arkadaşlar. Koordinat düzleminde merkezi y eşittir x bölü 2 doğrusu üzerinde olan A merkezli çember B noktasında y eşittir 6 doğrusuna, C noktasında x eksenine teğettir. Şimdi arkadaşlar y eşittir 6 doğrusundan dolayı şurası 3 birim, burası 3 birimdir. Yani bunun y değeri 3'tür. Dolayısıyla x değeri de 6 olacağından bizim A noktamızın koordinatları 6'ya 3 olacaktır. Zaten merkezin koordinatları toplamı sorulmuş. 6 artı 3'ten 9 aradığımız cevap olmalıdır. 8. soruya bakalım arkadaşlar. Koordinat düzleminde verilen şekildeki çember eksenlere ve D doğrusuna teğet olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar bunda yine aynı mantıkla burayı R, şurayı R alırsak buralar R'ye R olur. Burası 6 eksi R, burası 8 eksi R. Çembere bir noktadan çizilen teğet uzunlukları eşit olduğundan burası 8 eksi R ise şurası da 8 eksi R, burası da 6 eksi R. Yani 14 eksi 2R 6 8 10 üçgeninden 10'u vereceğine göre yarıçap 2 birim olmalıdır. Yani aranılan cevap Edirne şıkkı olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Koordinat düzleminde O merkezi çember D doğrusuna A noktasına teğet olduğuna göre M kaçtır diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar merkezden şuraya indirdiğimiz yarıçap dik olacaktı ve yarıçap 5 olduğu için 5 olmalı. O halde bu noktanın O'ya olan uzaklığı 5 birim olmalı. O halde nedir bu da? M kare artı 1 eksi M'nin karesi eşittir 5'in karesini vermeli. Şimdi bunu düzenlersek 2m kare eksi 2m artı 1 eşittir 25. 2m kare eksi 2m eksi 24 0, yani m kare eksi m eksi 12 eşittir 0. Buradan da eksi 4'e 3, yani m ya 4 olmalı ya da eksi 3. Ama dikkat edersek A noktası 4. bölgede ise apsisi pozitif olacak. Yani m 4 olmalıdır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Geçelim 10. sorumuza. Koordinat düzleminde verilen C ve D merkezli çemberler eksenlere teğettir. O ile A arasındaki mesafe 1 birimmiş. Yani şurası 1 ise şurası da 1 olmalı arkadaşlar. Çünkü merkezden çizilen teğetler durumundalar. Ya da noktalar. A ile B arasındaki mesafe 2 birimmiş. Buradan bunu gördük. Tamam. Soru diyor ki D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş.
Şimdi A noktası biraz daha şurada, O noktası biraz daha şurada görünmeliydi normalde. Şurası 1 birim. Burası 2 birimse o zaman bunun yarıçapı da 3 olmak zorundadır. Buradan bunu bildik. Şurası da 1 birim. O halde şunu şöyle oluşturduğumuzda burası da 1, burası da 2 olacağından şuradaki eğimin 4 bölü 2 yani 2 olduğunu biliyoruz. O halde y eşittir 2x'li bir durum olmalı. Artı k. Bir de bizim geçtiğimiz noktaya hakimiz. Hangi noktadan geçiyor? Mesela şu noktadan 1'e eksi 1 noktasından geçiyor. 1'e eksi 1 noktasından geçtiği için eksi 1 eşittir 2 artı k. Demek ki biz buradan k'yı eksi 3 olarak buluruz. O halde y eşittir 2x eksi 3 bizim aradığımız denklem olmalı. Yani Bolu şıkkı cevabımızdır arkadaşlar. Geçelim 11. sorumuza. Koordinat düzleminde merkezi y eşittir 2x doğrusu üzerinde olan çember x eksenine 4'e 0 noktasında teğetmiş. Buna göre bu çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Hemen şöyle düşünelim. O zaman merkezimiz A'ya 2A olmalı. Çember x eksenine 4'e 0 noktasında teğetse, yani şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şurada da herhangi bir yerde dedik ki teğet olduğumuz nokta olsun. Teğet olduğumuz nokta 4'e 0'da. Burası da merkezimiz A'ya 2A. Şimdi biz buradan ne biliyoruz? Hemen onu düşünelim. Bildiklerimiz neler? Burası yarıçap. Aynı zamanda bunun sıfır olan uzaklığı da yarıçap. Yani R 2A olmalı. O halde yapmamız gereken şey iki nokta arası uzaklık. Yani A eksi 4'ün karesi artı 2A'nın karesi eşittir 2A'nın karesini vermeli. Dolayısıyla biz buradan A'nın 4 olduğunu söyleyebiliriz. A 4 ise R 8 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Koordinat düzleminde orijin ve A noktalarından geçen çemberin merkezi y eşittir eksi 4x doğrusu üzerindeymiş arkadaşlar. O zaman merkezi A'ya eksi 4A olmalı. İlk önce bunu biliyoruz. Hem orijinden geçiyormuş hem de A'ya A noktalarından geçiyormuş bu çember. Hemen şöyle bir şey düşünelim. Kaba taslak olarak çizersek. Şöyle bir çember çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şu noktaları tekrar düzeltelim.
Şimdi y eşittir 4x doğrusu 4. bölgeden ve 2. bölgeden geçeceği için bu tarafa çizdim. Merkezimiz neredeydi arkadaşlar? A'ya eksi 4A. Bir de nereden geçiyorduk? Hem buradan hem buradan. Yani buradan buraya indirdiğimiz dikme şunu 4'e 4 olarak ayırmalı. Bunu biliyoruz. Onun dışında şuradaki mesafenin A kadar olduğunu biliyoruz. Ardından başka bildiğimiz ne var arkadaşlar? Hemen ona odaklanalım. Şurasının da yarıçapı olduğunu biliyoruz. Yani bu yarıçapı nasıl buluruz biz? Uzun uzun yapmak yerine zaten eksi 4A apsisi ordinatı 4'e denk geldiği için biz buradan A'nın eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. A eksi 1 ise o zaman bu 1 birim uzunluğundadır. Burası da 4 ise yarıçap kök 17 birim uzunluğundadır diyebiliriz.